Ev sahibi biz yokken evin anahtarını değiştirmiş. <laughs> Yukarının.
Evin içerisinde.
Evin içini falan. Bizim eşyaları da dışarıya atmış. İşe yarayanlar da çalmışlar götürmüşler. Bizden izinsiz.
Çektim.
Evet çektim. Bizden izinsiz giriyorlar bak. Eşyalarımızı <laughs> parçalıya parçalıya camdan aşağı atmışlar dışarı. Bu apartmana da hafif hasar, hasarsız almaya çalışıyorlar. <laughs> Baksana şuralara gitmiş ya. İnsanlar ölürse ölsün diyorlar.
Ya ne yapmış?
Ben diyor bak. Al sana taşıyıcı olan, burası da taşıyıcı olan. Ya şuranın haline bak. Aha. Ölürse ölsün diyorlar şu yarıklara.
Ya yürü ya.
Geç sen geç.
Ne bileyim.
Şu yarıklara bak, videosunu çekeyim de baba.
Oğlum benim için.
Bak. Şuradaki yarıklara bak. Daha bunlar hiçbir şey değil bir de. Bak aşağıyı göreceksiniz. Evlerin içlerine giremiyoruz zaten. Bak şuradaki en ufak yarığımız böyle. Bak şöyle. Şöyle. Aşağıya indikçe aşağıya indikçe dipleri gitmiş. Bakın yarıklar. Bakın. Bakın. İşte. İşte bunlar. Bakın böyle. Böyle. Böyle hafif hasarsız çıkartmaya çalışıyor. İtiraz etmişler. İnsanlar ölürse ölsün diyorlar işte. İşte bura böyle.
Ne varsa var.
Bunu onlar mı atmış?
Böyle.
O taraflarda da bilgisayar, televizyon, televizyon var içinde.
Aha da burası da böyle.
Hadi oğlum hadi yürü ya.
En azından arayıp da beraber bu işte.
Neresi?
He.
Bana orada yapar, aşağıya baktın ya bana tarafı.
İşte bak yarıklara.
Arka yapmış değil mi? Açılmıyor.
Genelde şey bu olay oluyor ya, aşağıya gidecek dediler.
Yarıklara bak.
İşte bilgi oydu. Öyle yapmış şerefsiz.
İşte şeyde e, dün işte hafta sonu hocam camı, camı değiştirecek dedi yönetici.
Daha sonra.
Müsait olursam değiştiririm dedim. Parayı gönderirsin dedim.
Daha odunluğa giremiyoruz da.
Hadi oğlum yürü ya.
Odunluk ne durumda kolonlar hiç bilmiyoruz.
Yani e,
Bu evi yaptırmaya çalışıyor insanlar.
Adam ne dedi? Dört numara adamları şöyle zor yapıyor. Benden para istiyor.
Odunluğu bilmiyoruz. Asıl kolonların ne halde olduğunu bilmiyoruz.
Dört lira adam dolması Keşke bir aklında var ya öyle.
dolmasın.
Böyle bir adi şerefsiz var mı?
Karakter ya karaktersiz olur.
Karakterin sikeyim karakter. Eline bir geçsem ona nasıl sikeceğim de.
Eşyalarımızı böyle atmışlar.
Baksana. Ne varsa bak hepsi bak bunu bak.
Şöyle dışarıdan da çekeyim. Böyle eşyamızı şu kattan atmışlar balkondan. Balkondan atmışlar.
Neyle hepsi şöyle bozmadan.
En azından ki arayıp söylesen işte gel eşyaların var, sen çıkart, boşalt.
Böyle bir yapmış.
He.
Böyle insan.
Yanlış yaptın.
Ya işte insan haklı olarak
Evet.
Ben insana
Bakın kolon kırılmış. Yukarıdan da kırılmış. Görebiliyor musunuz? Bakın. Kolonun hali böyle. İşte bu kadar.